Merhaba arkadaşlar. <laughs> Nisan da merhaba diyor sizlere. Arkadaşlar bu pastayı biz Nisan'a açıkçası pasta patlatma için yapmıştık, kek smash için. Ee, ancak Nisan pastadan korktu. Biz de dedik ki ne yapalım ne yapalım. Sonra bir baktık arkadaşlar. Nisan'cığım üflemek mi istiyorsun? Sonra arkadaşlar bir baktık bin abone olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İnşallah on binleri, yüz binleri, bir milyonları görürüz. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ediyoruz. Like yapan elleriniz, parmaklarınız dert görmesin. Bizi takipte kalın arkadaşlar. Şimdi bin abone pastası üfleyelim. Nisan'cığım birlikte üfleyelim mi? Yaşasın! Nisan'cığım üfleyelim mi anneciğim? Nisan'ın birinci yaş gününde bizim de kanalımız bin aboneye ulaştı. Arkadaşlar bir kez daha hepinize çok teşekkür ediyoruz. O zaman bin abone pastamızı üfleyelim. Hadi üfleyelim. Bravo!
Alkış.
Alkış! Nisan ne güzel yanıyor değil mi madem? Nisan'ın kanalı bin abone oldu. Nisan büyürken bizim kanalımız da büyüyecek inşallah sizler sayesinde arkadaşlar. Yap annem. Nisan pasta parçalamayı burada yapıyor. Şimdi ne diyeyim ben yani? Ne diyeyim ben sana annem?
Az önce dokunmuyordum babacım.
Bak şimdi dokunuyor, görüyor musun?
Mum koymak mı gerekiyormuş yani?
Anneciğim deseydim ben sana mum koyardım. Aa Nisan dur.
Hadi pastamızı da keselim o zaman.
Hadi pastamızı keselim. Hadi keselim, sen kes.
Sen mi keseceksin, ben kes.
Nisan'a yedirelim bakalım.
Hop. Allah.
Nisan'ın bin abonesinin pastası. Hadi şu çatalı ver, bir çatal verelim Nisan'a. Nisan'cığım her yeri krem şanti yaptın ama annem. Ver babası çatalı. Şuradan bir tane verelim Nisan'a. Al annem. Güzel mi kızım? Yiyecek misin? Nisan yemedi. Nisan pastadan korktuğu için yemedi. Normalde Nisan pastayı çok seviyor bu arada. Ama bunu nedense ye Aa, yedi. Aa.
Tadını alınca yiyorsun değil mi?
Aynen aynen. Evet, nım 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 nım.
Nam nam diyor bir de.
E, anneciğim tüm pastayı sana vermiştim, yemedin. Neden böyle yaptın? Nım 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 nım. Neyse her türlü Nisan'a gitti pasta yani. Değil mi Nisan'cığım? Ah.
Köfte seni ya nasıl yiyor?
Aynen. Yani var ya, inat etti yani.
Nisan'a istemediğin bir şey yaptıramazsın.
Kesinlikle ya. Arkadaşlar bir önceki videomuzdan hatırlayın. Nisan'a pasta patlattıramadık yani. Bugün birazcık dokundu ama yani. Şimdi yiyor, görüyorsunuz köfte hor.
Onun işi yemek.
Ama zaten dokunmuş olsa hepsini yiyecekti. Tüm pasta onundu.
O herhalde kekini göremeyince onu anlamadı herhalde pasta olduğunu.
Bilmiyorum ki.
Bir de biraz soğuktu ya herhalde, korktu mu ne yaptı ondan?
Bilmiyorum.
Bak şimdi nasıl yiyor.
Şimdi koysak belki de yer yani.
Nisan göbüşün kocaman oldu hala yiyorsun ya.
Aynen.
Toktun sen zaten.
Nisan tok da aslında ama hala yiyor yani. Al anne.
Babacım kanepeye de mi krem şanti yaptın ya?
Yaptı ya. Ha, diğer odanın şey koltuklarını da krem şanti yaptı Nisan. <laughs> Nisan çok komik yiyorsun anneciğim. Çok komiksin. Arkadaşlar bu pastayı hepiniz adına kestim. Ee, hepiniz adına kestim ama Nisan yiyor. Ee, hepinize gerçekten çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki like'ladınız, abone oldunuz, bildirim zilini açtınız arkadaşlar. Ee, umarım, umarım çok daha güzel videolarla e, ilerleyen günlerde sizinle birlikte oluruz arkadaşlar.
Ver diye bağırıyor.
Nisan diyor ki kısa kes ver pastayı diyor. Anne kısa kes pastayı ver. Hı, yaramaz seni. Yeter mi Nisan? Bence bu kadar pasta yeter sana. Al. Nem nem nem. Bence yeter. Bu son çatal tamam bitti. Yeter anneciğim. Bu senin bin abone pastan olduğu için izin verdik. Yoksa bu kadar şekerli şeyler hayır.
Darısı on bine.
Evet, darısı on bine.
<laughs>
Tamam mı Nisan? Ama e, Nisan şimdi bu pasta üfledi ama bir hafta sonra Nisan bir daha pasta üfleyecek. Çünkü Nisan'ın doğum günü var. Nisan'ın da artık bir yaşı olacak. Tamam. Vereyim mi? Al al al. Bak. Al. Tamam.
Artık oynamak istiyorum.
Tamam, oynamak istiyorsun. Hadi git.
Yaramazlığa devam. <laughs>
Anneciğim o şarj aletini alabilir miyim?
Anneciğim hayır, onu da almam lazım.
<laughs> E ben ne karıştıracağım o zaman diyecek.
Sen pastayı karıştıracaktın Nisan. Karıştır dediğimizi karıştırmıyorsun. Bıçak var, bıçak var, dikkat et.
Geliyor. Geliyor bak. Bıçağı geliyor bak.
Dikkat et, dikkat et. Gel, gel bebeğim. Gel, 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 gel. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay bay. Bay bay bay. Güle güle yap. Nisan her şeyde kızma ama. Vermiyorum diye de kızma yani. Bunları sana veremem. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.